Gayet kolay, gayet geniş bir dairede, gayet çoklukla halk eder, yapar. Kudretinin azamet ve haşmeti içinde. <laughs> Öyle, öyle kolay yapıyor ki. Biz onun sahtesini ne kadar zorluklarla yapıyoruz. Şu Eminönü'nden buraya gelirken, şu Mercan yokuşunda bir plastik çiçekçiye uğradım. Plastik meyve ve çiçek yapıyor sadece. İçeri girdim, selam verdim. Selamun aleyküm selam. Orada plastik limonlar var ama aynı limon. Yani misafire versen sıkmaya kalkar. Beş altı tanesini de bir torbaya koymuş, aynı pazarcılar gibi. Poşete ağzını da bağlamış. Dedim bu limonun poşeti kaç lira? Dedi iki yüz elli lira. Dedim bunun gerçeğinin poşeti elli lira dedim. Dünyanın neresinde görmüş, görülmüş ki sahte bir şey gerçeğinden fiyatlı olsun? Dedim sahte dolar mı daha kıymetli, gerçek dolar mı? Sahte telefon mu? O çakma telefonlar var ya, ne diyorlar ona? Emitasyon telefon mu daha fiyatlı, yoksa hakiki telefon mu? Sahte filan marka mı daha kıymetli, hakikisi mi? Dedim sen sahtesini beş katı fiyatına satıyorsun. Demesin mi ki bu daha çok zor üretiliyor? Hey gafil! Daha bilmiyor ki Cenab-ı Rabbul Alemin o limonu vücuda getirmek için değil bahçeyi, değil limon ağacına, güneşe ihtiyacımız var. Ve şu hava zerrelerine ihtiyacımız var. Litosfer, barosfer, atmosfer, stratosfer, yedi tabaka göğe ihtiyaç var. Ve dünyanın güneş etrafında yüz yedi bin kilometre süratle dönmesine ihtiyaç var. Yetmedi o dünyanın bahar olması için rüküya gitmeye ihtiyacı var. Rükuda olacak. Ve ancak dünya rükuda olursa bahar oluyor. Cenab-ı Hak ben çorbama iki damla limon sıkayım diye kainatı çeviriyor. Ama ne kadar ucuza veriyor. Bunların hesabı faturası sorulmayacak mı arkadaşlar?
Cenab-ı Rabbül Alemin لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Yemin ediyorum sizi bütün nimetlerden hesaba çekeceğim. İşte mümin Cenab-ı Hakk'ın kendisine soracağı hesaptan, yüzünün kara çıkmasından korkar. Cenab-ı Hakk'ı küstürmekten mümin korkar. Ya Rab, bize küsme ya Rabbi. Senin rızanı tahsil etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.